Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 26 Temmuz 2022 Salı, Ankara At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Düne gelecek olursak maalesef tek tercihinde, yani long play tek tercih etsem kuponu tutturabilirdik. Sağlık olsun, bir tercih hatası. Umarım doğru tercih yapıp bulanlar olmuştur. Diğer koşularda başarılıydı. 3 tane birinci atım geldi. Umarım değerlendirenler olmuştur. Ankara'da 9 koşulu bir program var. 4. koşuyla birlikte saat 15.30'da 16 handikap mücadele. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesi olacak. Ben ilk ayakta 3 numaralı Golden Storm'u rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Küçük oynayanlar, misli oynayanlar, tekle başlamak isteyenler tek olarak değerlendirebilirler. Son 3 yarışında almış olduğu 2 birinciliği oldukça başarılı. Gökhan Kocakaya idaresinde etkili bir performans ortaya koyması son derece olası. Tabii rakiplerin kilo avantajları var. Bu sebeple tek yazmayabilirsiniz. 3 numaralı Golden Storm riskli kuponlar için tek olabilir. İlk ciddi rakibi 5 numaralı İstemir. Bana göre bu mesafenin iyi atlarından biri. Etkili koşuyor. Son dönemde ağır kilolarla koştu. Bugün uygun kilosuyla bu koşuda ben etkili bir performans bekliyorum. 5 numaralı İstemir'den önceki yarışlara nazaran daha iyi bir performans gelecektir. Tam bir kısa mesafe kum pedigrisine sahip bir isim. O yüzden de bu mesafelerde ve bu uygun kilosuyla etkili koşar. 2 numaralı Lucky Fest grubun en kaliteli isimlerinden bir tanesi. Son dönemde uzun mesafelerde koşuyor. Çok da ağır bir kilosu var. 96 günlük arası var ama idmanda gayet sağlıklı gördüm. Akın Sözen'le bir şans vermeyi düşünüyorum. Sıralama dahilinde değerlendirilebilir. 9 numaralı Destreza kilosu son koşudaki ikinciliği gayet iyiydi. Yani formda bir isim. Bomboş bir kilosu var. Yani Golden Storm'a geçilirken aralarında 5-6 kiloluk bir fark vardı. Şimdi 8-9 kiloya yakın bir fark var. Yani biraz kilo farkı arttığı için Destreza'nın da biraz şansı artmış oldu. Bir nefeste avantajı alabilirse sürpriz yapabilir. Bir numaralı Çilkeleş, o da zaman zaman etkili koşuyor ve yani sürekli yani mücadele içerisinde hep ikinci, dördüncü, bir türlü kazanamıyor. Bir kazanma sıkıntısı var. Ama kaliteli bir isim, bu mesafeyi de seviyor. Yine etkili koşabilecek bir isim. Ve son olarak da 6 numaralı Katerina. Son koşusunu fazla ölçü almamak lazım. Ondan önce arka arkaya başarılı yarışlar yapmıştı. Boş kilosu ve Vedat Abiş idaresinde de sürpriz şansına sahip. 3 çizgi 5, 2, 9, 1 ve 6 sıralamasını bu koşuda sizlere öneriyorum. Altılı Ganyan ikinci ayağında 16 handikapta 4 yaşlı Arap atları 1600 metre çim pistte mücadele edecekler. 3 isim öncelikle ve bir isim de soru işaretli olarak önereceğim. İlk şans 5 numaralı Ateş Muhafızı, arka arkaya çok ilk ikiden düşmeyerek çok formlu olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Üzerinde de usta bir jokey Gökhan Kocakaya var. Yani kağıt üzerine baktığımızda, son koşularına baktığımızda favori olmayı kesinlikle hak eden bir 5 numaralı Ateş Muhafızı var.
İlk ciddi rakip 2 numaralı JTM. O da sürekli çok etkili koşuyor. Yani çim pistte kısa ve orta mesafelerde çok etkili. Özellikle kısa mesafede daha da etkili koşuyor. 1600 olmasından dolayı bir tık yani ateş muhafızına göre rakip gibi gözüküyor. Mehmet Akyavuz idaresinde yine etkili bir performans gelecektir. Sürekli ilk üçte ve son üçüncülüğü de çok yakınlara bir üçüncülük zaten. Yine ateş muhafızının dibinde bitmiş bir yarış. 2 numaralı Jetemo'da mesafe pistin iyi isimlerinden bir tanesi. 10 numaralı Darlo'yu de ufak ölçeklililer için 3 isimle yetebilecek son isim. Son koşudaki üçüncülüğünde sprinti çok iyiydi. 26 günlük bir arası ve idmanda da çok iyi bir görüntüsü var. Orijin olarak da çok iyi. Bomboş da bir kilosu var. 11 numaralı Darlo'dan çok ters bir yarış gelebilir. Küçük kuponlarda bu üç isimle geçebilirsiniz. Ben garanti almak adına 4 numaralı Alrazi'yi ekleyeceğim. Yani son koşusu ikincilik. Zaten normalde kağıt üzerine baktığında koşuyu kazanabilir. Yani ilk at önermem gereken bir isim ama son yani 17 gündür bir idman yok. Üzerinde de bir apranti var. Ben bir sıkıntı mı var acaba diyerek çizgiden sonra öneriyorum. Yani kazanmayacak gibi duruyor. Yani bu hem aprantinin binişi hem bir idmanın olması olmaması. Son koşusunda da ayağında bir şişlik var. Yani şeylerini duymuştum TV'de izlerken. O yüzden de çizgiden geride öneriyorum. Yazıp yazmamak size kalmış. 5-2-10 çizgi 4 şeklinde bu koşuyu geçeceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1600 metre için piste kısa vade 6-3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının mücadelesi. Zorlu ve denk bir mücadele var. Ben biraz kalabalık tutacağım 8 ata rağmen. İlk şansı 5 numaralı Malkoçhan'a vereceğim. Çok sert gruplarda çok iyi koşuyor. Bir türlü kazanamıyor. Gökhan Kocakaya yani artık bu ata ne diyeyim yani sürekli böyle bir beklenti var. Çok da kaliteli bir isim. Sonlarda da iyi geliyor. Kötü koşmuyor. Ama bir türlü kazanamıyor. Şanssızlığını kırana, kırana kadar da bu kalitesiyle yazmaya devam edeceğiz. Çünkü çok zorlu gruplarda da koştu açıkçası. Bugün biraz daha sanki uygun rakipler var gibi kalitesiyle üstesinden gelebilir. Mesafede lehine. Tam bu mesafelerde iyi koşacak gibi duruyor. İlk ciddi rakibi 7 numaralı Suntime. Son koşusundaki dördüncülüğünü de çok beğenmiştim. Son anlarda geçilmişti. Ama ona rağmen aksiyon olarak da çok iyiydi. Bu mesafe ve pistte de etkili koşacağını net şekilde gösterdi ve kalitesini de iyi bir şekilde hissettirdi 7 numaralı Suntime. Daha sonrasında 3 numaralı Antiochos. Bu mesafelerde çok etkili koşan bir isim. 114 günlük bir arası var ama yani yapmış olduğu yarışları gerçekten çok çok iyi. Kısa ve orta mesafelerde çok iyi koşuyor. İdman'da da gayet sağlıklı gördüm. Müslüm Çelik'i de üzerine görünce bir beklentinin olduğunu anladım. 3 numaralı Antiochos 3. sıradan şanslı. 8 numaralı Wind Blast çok formda bir isim. Çok hani tırnağında ne varsa koşan bir isim. Kaliteli. Rakipler biraz sert gibi gözüküyor ama Wind Blast da istikrarlı koşuyor. Ahmet Çelik idaresinde bir sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. 1 numaralı Yıldız Tozu rakiplerine göre 3-4 kilogram bir ağır sikleti var. Mesafe biraz daha kısa olsa daha şanslı olabilecek bir isim. Ama o da sürekli istikrarlı ve kaliteli bir isim. Belli bir kalitesi olan, buradaki rakiplerinden de birçoğunu geçmiş olan bir isim. 1 numaralı Yıldız Tozu yine şanslı isimler arasında. Son olarak da 4 numaralı Atıcı Bey. Son dönem performansı biraz beklentinin altında kaldı ama Çok ters koşabilen ve sonlarda etkili gelebilen bir isim. Ondan da açıkçası biraz çekindim. O yüzden de 5, 7, 3, 8, 1, 4 sıralamasıyla geçmeye çalışacağım. Denk bir mücadele, birbirini geçebilecek isimler koşuyor. Dördüncü ayakta kısa vade 8, 1200 metre kum pistte 3 yaşlı Arap atlarının mücadelesi olacak. Ben burada 2-3 isim biraz öncelikli gözüküyor ama yine de zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Yani denk isimler ve birbirini geçecek isimler. Ben ilk şansı 5 numaralı Katoğlu'na vereceğim. Normalde mesafe biraz uzun olsa bu atın uzun mesafede daha farklı koşacağını düşünüyorum. Sonlarda sürekli iyi gelip kazanamıyor. Ki Adana'da kazanmış olduğu yarışındaki rahatlığı inanılmazdı. Çok güçlü bir isim aslında. Ama bir türlü o bekleneni yapamadı ama idman da müthişti. Yani 53 içerisinde koşulmuş. Yani bir galop çalışması vardı. Çok yani kaba kum pistte bunu yapmak gerçekten her atın yapabileceği bir şey değil. Ben kalitesine çok inanıyorum. Fiziksel anlamda çok güçlü bir isim zaten. Biraz daha mesafe uzasa dediğim gibi çok daha hani banko bile önerebileceğim bir isim ama kısa mesafe olması ve bu mesafede son koştuğunda geçilmiş olması buradaki rakiplerine. O yüzden de maalesef tek bırakamıyorum. Bir numarada Akdağ Fırtınası. Hem idman görüntüsü onun da gayet iyi. Son koşuda zaten bu rakiplerin çoğunu geçti. O da şanslı. 4 numarada Her Daim. Son iki yarışta mükemmel. Özcan Yıldırım'la koşuyor ve idmanda jokeyi bir anda teşvik ettiğinde inanılmaz bir şekilde hızlandı. Yanındaki at da Ünalan yani. O kadar boş bir at değil. Ona rağmen gerçekten inanılmaz bir ivme kazandı. Tabii biraz kısa bir çalışma olduğu için çok net bir şey söylemiyorum ama çok iyi gözüküyordu. 4 numaralı Her Daim son iki yarışı da fena değil. Sonlarında böyle gitgide daha da rahatlayan bir isim oldu. O da biraz mesafede sanki daha iyi olabilir gibi. Ama 4 numaralı Her Daim de yine şanslı isimlerden biri. Ve ekürleri de yazarak rahat bir koşu izleyebiliriz. Hem 2 at yazmış olacağız hem de koşu kapatmış gibi olacağımız için 3 numaralı Aldıgör ve 2 numaralı Albayhan ekürlerini de ekliyorum burada. 5, 1, 3, 4 ile rahat koşu izleriz diye düşünüyorum. 5. aya geldiğimizde şartlı bir 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde biraz risk almak zorundayım. Hem şablonu küçültmek adına hem de birkaç isim burada biraz kurtarıcı niteliğinde gözüküyor. Hatta ikinci bir tek arayanlar ya da farklı daha misli oynayanlar 5 numaralı Anadolu Zamanı tek olarak değerlendirebilirler. İdman olarak baktığımda, pedigre olarak baktığımda birincisi de ya da zaten Müslüm Çelik. Yani birçok açıdan bir banko olabilme potansiyeli gözüken 5 numaralı Anadolu Zamanı. İdmanda çok rahattı. Dereceli bir iş. Orijine baktığım zaman Kaneko, Kısrak Baba Şamardal gerçekten her anlamıyla tek olabilecek bir isim. Ama tabii ki ilk kez koşan taylar. Yani burada sürpriz de çıkabilir. Ben iki isim daha önereceğim. 7 numaralı Madam Oracle. Yani kısa çalışması da biraz teşvikle gitti ama Ahmet Çelik tercihini görüyoruz ve ayak bile değiştirmeden gitti. Acaba bir sıkıntı olduğu için mi değiştirmedi o çalışmada ayak değiştirmemeyi? Yoksa çok rahattı da hiç yorulmadı. O yüzden mi değiştirmedi? Onu da bilmiyorum tabii ki. Ama kısa olmasına rağmen iyi bir çalışması vardı diyebilirim. Yani diğer rakiplerine baktığımda da çok fazla hazır rakipleri yok. Ve son olarak da bir numaralı Aventus. İdmanda en iyi olan isimlerden bir tanesiydi yine. Ve Orijin olarak da yine iyi isimlerden bir tanesi. Annesinin annesi, yani ikinci annesi. Grup, yanlış hatırlamıyorsam grup 3 koşu kazanmış bir isim. Baba Markaveli, Kısrak Baba Corinthian. Yani kum pistte de biraz yatkın yani. Baba Markaveli biraz evet çimci ama Kısrak Baba Corinthian'dan dolayı bir kumculukta geldiğini söyleyebiliriz. İyi bir kumaşı var. Ayhan Kurşun'la şanslı olacak. 5-7-1 sıralamasıyla, 5 çizgi 7-1 sıralamasıyla öneriyorum bu koşuyu da. Son koşuya geldiğimizde 1200 metre çim pistte şartlı 3 dişilere ait 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesine ben bankomu önereceğim 10 numaralı Seriday. Bu tarz mesafeler zaten sürekli iyi koşuyordu. Orijine baktığımız zaman annesi Steel Cat. Orijin çok iyi. Üzerinde Ayhan Kurşun var. Ve son performansındaki ikinciliği gayet başarılıydı. Kısada etkili koşuyordu. Uzun ne koşacak dedik. Uzunda da çok iyi koştu. Ama kısada da etkili koşacağını düşünüyorum ben yine. Ve 3-10 numaralı Seriday'ın uygun rakipler var bana göre. Yani burada baktığımızda kalite anlamında rakip olarak Lady Sephora var. Sürekli uzunda koşmuş ve başarılı olmuş bir isim. Zaten Lady Sephora'nın orijinde uzuncu gözüktüğü için. Yine bir Huma Sultan var. Üzerinde daha az tecrübeli bir apranti var. Ama Seriday'a baktığım zaman hem tecrübeli bir binicisi hem son koşularında 3 yarışında 1 birinci, 2 ikinciliğin olması, orijin olarak da grubun en iyisi gözükmesinden dolayı 10 numaralı Seriday'ı günün bankosu olarak önereceğim. Bu şekilde de tahminimi tamamlamış olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.